Kahve laboratuvarı yirmi yıldır kahve çekirdeklerini test ettikten sonra piyasaya sürüyor. Bu zaman içinde kahvenin insan sağlığına etkileri konusunda birbiriyle çelişen araştırmalar yapıldı. Geçtiğimiz haftalarda Uluslararası Kanser Araştırma Dairesi ve Londra Kraliyet Akademisi'nden araştırmacılar kahve tüketiminin özellikle dolaşım ve sindirim hastalıklarına bağlı ölüm riskini azalttığını ortaya koyan bir araştırmaya imza attı.
We found the same results in ten European countries and for uh, different type of coffee consumed, from the espresso to the Norwegian filter coffee.
on Avrupa ülkesinde espressodan filtre kahveye kadar farklı kahve çeşitlerinin aynı sonuçları verdiğini gördük. Kahve bu ülkelerde ölüm riskini azaltan bir etken olarak karşımıza çıkıyor.
Coffee uh, came out as associates.
Günde en az üç fincan kahve içen erkeklerin ölüm riski kahve tüketmeyenlere göre on sekiz kat az. Kadınlarda ise bu oran yüzde yedi.
I don't know why, going back some years, that coffee had negative connotations.
Geçmiş yıllarda kahveyle ilgili olumsuz algının neden kaynaklandığını bilmiyorum.
So I'm very pleased to see the playing field being leveled out a little bit.
Ama artık bu algının değişmeye başlamasından çok memnunum.
Ancak bu raporun dikkate aldığı temel etkenleri yeterli bulmayan bazı uzmanlar, araştırmada sağlıksız kişilerin incelenmediğinin ve kahve içenlerin ise zaten sağlıklı olduklarının altını çiziyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.